Merhaba, ben Sultanbeyli Gençlik Merkezi'nden Gönüllü Azime. Bugün sokak röportajımızın konusu pandemi döneminde neler yaptık?
Merhabalar, ben Perihan. Öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Semra Temel.
Merhabalar Semra Hanım. Pandemi süreciyle ilgili ufak bir sokak röportajımız var da sizden de ricamız soracağımız sorulara cevap vermeniz. Semra Hanım, öncelikle pandemi sürecinde oluşan tüketim çılgınlığı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani sıkıntıdan insanların başka yapacak bir şey kalmayınca.
Evet.
Gerçi alışverişe çıkıyorlar ama nerede <laughs> kullanacaklar?
Haklısınız. Peki şunu sormak istiyorum size. İhtiyacınız olan ürünleri mi aldınız yoksa o dönemde popüler olan ürünlerden mi aldınız siz de?
Ben tamamen ihtiyaç üzerine aldım.
Anladım. Şunu da sormak istiyorum size. Sokağa çıkma kısıtlamalarında evde yeni bir aktivite edindiniz mi? Kimi insanlar ekmek yaptı ya da farklı hobiler edindi. Siz de bunlardan birkaçını edindiniz mi?
İlk zamanlar yaptık, mutfaktan çıkmadık ama son zamanda onu, onu bıraktık yani. <laughs> Şimdi rejimdeyim.
Anladım peki. Ee, peki şu an devam ettirmeyi düşünüyor musunuz bu kısıtlamalar kalktıktan sonra da? Ya da mesela kısıtlamalar hafifletildi şu anda. Hala devam ediyor musunuz siz bu duruma?
Şu anda hafifletildi, dışarı atıyoruz kendimizi hemen.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Furkan, soyadım Deniz. Öğrenciyim. Harmandere'de okuyorum.
Merhabalar Furkan. Sana birkaç sorum olacaktı. Pandemi sürecinde oluşan tüketim çılgınlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Yani tüketim çılgınlığı hakkında şu an bir şey diyemiyorum yani. Bir cevap veremiyorum bu konu hakkında. Bu kadar.
Anladım. Peki pandemi sürecinde yaptığın alışverişlerde ihtiyacın olan ürünleri mi aldın yoksa o süreçte popüler olan ürünleri mi aldın?
Yani ihtiyacım olanını almak daha mantıklı olanı. Hep ihtiyacım olanı aldım. İhtiyacım olmayan şeyi, kullanmayacağım şeyi almadım.
Anladım. Teşekkür ederim. Peki sana şunu sormak istiyorum. Sokağa çıkma kısıtlamalarında evde yeni bir aktivite edindin mi ya da yeni bir faaliyete başvurdun mu?
Yani yeni bir faaliyete başvurmadım. Sürekli resim çiziyorum hani kendimde. Oyun oynuyorum, hani film izliyorum. Sadece bunlar yani günlük hayatta yaptığım şeyler.
Anladım. Peki bu yasaklar kalktığında da bunları yapmaya devam edecek misin?
Evet. Sürekli.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Merhabalar, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Bilge Su, onuncu sınıf öğrencisiyim. Burada oturuyorum.
Merhabalar Bilge Su. Sana birkaç sorum olacaktı. Pandemi sürecinde oluşan tüketim çılgınlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, bence daha çok tutarlı davranmalı insanlar, hani diğerlerini de düşünerek. Bu yüzden hani mesela peçeteler özellikle birden fazla alınmamalı, ihtiyaca göre alınmalı.
Tamamdır. Peki sen bu süreçte ihtiyacın olan ürünleri mi aldın yoksa o süreçte popüler olan ürünleri mi aldın?
Ben daha çok ihtiyacım olanları alıyorum çünkü popüler olan ürünler pek umurumda değil. Önemli olan benim ihtiyacımı karşılaması.
Tamamdır, teşekkür ederim. Peki sokağa çıkma kısıtlamasında evde yeni bir hobi edindin mi?
Hayır. <laughs> Sadece telefonla oynadım.
Merhabalar, ilk önce adınızı öğrenebilir miyiz?
Ee, İbrahim Kayal.
Merhabalar İbrahim amcacığım. Pandemi sürecinde oluşan tüketim çılgınlığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi insanlar eve kapandılar. Bilgisayar, internet, sıkıldılar. Ee, kesinlikle dışarı kendilerini atıp bir şeylerle meşgul olmak. Yani görüyorum motor kuryecilerle siteme gelenlere. Abi getiriyoruz malzemeyi, beğenmiyorlar, tekrar gönderiyorlar. Yani bir uğraş için herkesin evinde üç dört senelik giyeceği herkesin var. Bunlarla oyalanmak çok can sıktılar, çok şey yaptılar ama bilinçsizce de dışarıda devamlı birbirlerine giriyorlar. Ben bir eski havacı olarak devamlı görüyorum. E, durum bu.
Anladım. Peki siz bu süreçte ihtiyacınız olan ürünleri mi aldınız yoksa o süreçte popüler olan ürünlerden mi aldınız?
Yani tabii bu psikolojik bir baskı, e, emekliyim. Aynı zamanda yine devam ediyorum çalışmaya ama şu var. Şu anda hiç alacağım bir şey yok. Yani yiyecek haricinde ama yine de insanın gözü mü doymuyor, ne yapıyor? Bu yüzden bir gezme şey yapıyorum. Yani zaman geçmesi için. Durum bu.
Anladım, teşekkür ederim. Peki, merhabalar, adınızı öğrenebilir miyim?
İsmim Tamer Acar.
Merhabalar Tamer. Sana küçük bir sorum olacaktı. Pandemi sürecinde oluşan tüketim çılgınlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Tüketim çılgınlığı hakkında e, çok fazla gereksiz harcama yapıyorlar. Bence hiç gerek yok. İhtiyacımız kadar almamız hepimiz için daha önemli. Fazla şeye gerek yok.
Peki siz bu süreçte ihtiyacınız olan ürünleri mi aldınız yoksa o dönem popüler olan ürünlerden mi aldınız?
Ben şöyle, e, ben e, iki tane eşofman almıştım ama çok boş oldu o çünkü. Küçük geldi, bayağı küçük geldi. Yani boşa harcadım işte, o boştu.
Anladım. Peki sokağa çıkma kısıtlamalarında evde yeni bir aktivite edindin mi ya da yeni bir spor dalına başvurdun mu?
E, ben e, evde kalmak aslında benim işime yaradı birazcık. Çünkü spor konusunda birazcık daha hırslandım. Daha çok e, spora yöneldim. Aslında evde yapacak pek bir şey yok. O yüzden e, daha çok spor yapma gereği duydum. Sıkılıyordum evde. Ekstra e, hareketler, ekstra antrenmanlar e, ayarladım kendime. Yeni hareketler öğrendim ve böyle de e, kendime güzel bir düzen kurdum spor konusunda.
Anladım. Peki şu süreçte sokağa çıkma kısıtlamaları hafifletiliyor. Sen bu süreçten sonra da bu alışkanlıklarını devam ettirecek misin?
E, tabii ki devam ettireceğim. Hiç bırakmayacağım. Ben bırakmayı pek düşünmüyorum sporu.
Merhabalar. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Tabii adım Mucize Çocuk.
Merhabalar Mucize Çocuk. Sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Pandemi sürecinde oluşan tüketim çılgınlığı hakkında ne düşünüyorsun?
E, tüketim çılgınlığı, yani insanlar gerçekten çok harcama yapıyor. Yani bilmiyorum, ben fazla harcama yapmıyorum açıkçası kendim yani. Ama insanlara bu konuda hani birazcık şeyim, hani kızgınım.
Çünkü gereksiz harcama, yani israfa karşıyım yani o konuda öyle söyleyeyim.
Anladım. Peki sen bu süreçte ihtiyacın olan ürünleri mi aldın yoksa bu süreçte popüler olan ürünleri mi aldın?
E, ihtiyacım olan ürünleri aldım. Sadece bir tane e, oyun aldım. Onu da aldığım için pişmanım. İsraf ettim biraz. Yani o var. O kadar yani başka da bir şey olmadı yani.
Anladım. Peki şunu sana sormak istiyorum. Sokağa çıkma kısıtlamalarında evde kendine yeni bir aktivite edindin mi ya da yeni bir spor dalıyla uğraştın mı?
E, zaten ben evde spor yapıyordum. Yani e, fitness'a da gidiyordum, evde de yapıyordum. E, bu süreçte daha çok evde yapmaya devam ettim. Ve e, önceden fazla ders çalışmıyordum. Yani dışarı çıkıyordum işte, yani geziyordum. Bu süreçte evde kalmak benim derslerime de çok yararlı oldu. Ders çalışıyorum. O kadar yani, başka bir şeyim yok.
Anladım. Anladığım kadarıyla öğrencisin.
Evet.
Ee, şunu da sormak istiyorum sana. S- Bu kısıtlamalar kalktıktan sonra da sen bu etkinlikleri yapmaya ya da ders çalışmaya devam edecek misin?
E, evet çünkü e, ben kısıtlamaların tekrardan eski haline döneceğini düşünüyorum. Çünkü insanlar dışarıda. Ben bugün ihtiyaç için çıktım, ayakkabı almak için çıktım. E, eve gideceğim. Yani yine aynı dersimize, sporumuza devam edeceğiz. Çünkü önümüzde zorlu bir süreç var.